Oo, şuraya dondurma dökmüşler. Nebahat ablanız süt getirdi. Bir dedim size açılış <laughs> yapayım, süt getirdi size söyleyeyim. Ve dedim ki Nebahat ablanız süt aldı, geldim. Canlarım benim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Bugün salı işte sipariş ettim, sütümü aldım. Şurada da size dedim az bir şey bir konuşma yapayım. Şu şeyi size göstereyim. Şuraları nasıl? Bizim Aksaray bura işte sayın sevgilim, takipçilerim, canlarım benim. Böyle her yer yeşillik, sıcak. Her yer sıcak. Yeşillik. Nebahat bacınız size şey yolları gösterdi işte. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Bir kısa video yapayım. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin bacılarım, kardeşlerim.